Rota oluşturuldu. Şöyle. Fethiye'den başlayıp Çamköy, Esenköy, Uğurlu, ondan sonra Kadıköy, Kayadibi, ondan sonra Sütleğen, Gömbe, oradan Uçarsu Şelalesi. Şelaleye belki uğramam. Buradaki gölü ziyaret etmeyi düşünüyorum. Daha sonra yukarı çıkıp Girdev Yaylası. Dönüşte Dereköy üzerinden Uğurlu, Esenköy, Çamköy, Fethiye. Toplamda beş saat diyor. Bakalım ne kadar sürecek. Bütün eşyaları hazırladım. Top case almayacağım. İki tane yan çantayla yeterli olacak. Hadi bakalım. Motoru yükledik. Yolculuğa hazırız bakalım. Navigasyon daha kısa diye kanalın yanından bir yol çizdi. Ben de kırmadım. Eğlenceliydi bu konuda. Asfalttan Seydikemer'e doğru devam ettim. Saklıkent dönüşten devam edip oradan Arsa'ya doğru döneceğim. Arsa köyü civarındayım. Burada asfalt kalitesi çok güzel. Motorla gezmek isteyen, eğitime gelmek isteyenler için harika bir yol. Virajları çok güzel. Ve yolun sağında solunda çok güzel çiçekler var. Gördüğünüz gibi. Hedefimiz Akdağ. Sütleğen'i geride bıraktım. Orada pek çekim yapamadım. Çayboğazı barajını görmektesiniz karşıda. Oradan Gömbe'ye doğru devam edeceğim. Barajın üstünden geçmek çok eğlenceli. Hem sağa hem sola bakabiliyorsunuz. Şimdi Uçarsu Şelalesi yolundayız. Bu yol birazcık bozuk ama gidilmeyecek gibi değil. Skuterla bile gidenler vardı. Ben Uçarsu'ya gelmeden önce Yeşilgöl var. Oraya uğrayacağım.
Uçarsu Şelalesi'ne giderken Yeşilgöl'e uğradım. Bu dağların arkası Girdev Yaylası. Şöyle size Yeşilgöl ve manzarayı göstereyim. Yeşilgöl'den yukarı devam edip düz devam ediyorum. Çok güzel burada görüyorsunuz akan suları, buz gibi su. Aynı zamanda içilebilir tertemiz bir su. Kaynaktan yeni çıkmış. Antalya Muğla sınırı aynı zamanda burası. Burada harika bir mera var. Yukarı doğru devam edince İkizgöl varmış. Daha sonra Fethiye'ye ulaşabiliyorsunuz bu yoldan. Ama benim hedefim orası olmadığı için buradan geri dönüyorum. Girdev'e doğru ilerliyorum. Çok güzel meralar var burada. Dağların arasında harika. Burası Sıçak Yaylası. Yukarıdan manzarayı görünce durmadan geçemedim. Harika bir görüntü. Ve sonunda Girdev Gediği'ne geldim. Girdev Yaylası karşıda gözüküyor. Ve Girdev Gölü. Görüntünün güzelliğine bakın, tablo gibi. Çekmeden geçemedim. Yörükoğlu restoranta kavurma yemeye geldim. Burası suyun çıktığı yer. Kaynak su buz gibi. Oh. Evet. Burada kavurma yiyeceğim. Gördüğünüz gibi böyle köy ekmeğinde domates, soğan. Biraz soğuyunca yağ donmasın diye ocakta yanıyor. Manzaram da bu. İşte ayranımı bekliyorum.
Dönüş yolu da bir o kadar güzel. Aşağıda seki gözüküyor. Artık çekim yapmayacağım çünkü normal asfalt yola bağlanacak.